Dostlar merhaba. Guild Wars'ta yıllık Gem Store indirimleri başlamış. Onunla ilgili kısa bir video çekeyim istedim. Normalde daha iyi indirimler oluyor ama burada da bir iki güzel indirim var. Bekleyemem diyorsanız alabilirsiniz. Şu anda ilk haftada şöyle önemli bir bundle var. İlk olarak onu göstermek istiyorum. Şurada storage package yapmışlar. Hemen bakalım hızlıca. Heh, ana sayfadaymış, buradaymış. Yani güzel fırsat sunuyor. 1500'e şunları almak bence iyi. Ne bunlar diye soracak olursanız. Bag slot expansion direkt olarak envanterinizde fazladan bir çanta eklemenizi sağlar. Normal değeri 400 gemmiş. Shared slot ise shared slot demek ne demek bu? Bütün karakterleriniz buraya koyduğunuz eşyayı kullanabiliyor. Yani bundan alıp diğer karaktere aktarma gibi yapmanıza gerek yok. Bunu buraya koyduğunuzdan bu eşyayı bütün karakterleriniz kullanabiliyor, erişebiliyor. Diğeri şu Material Storage. Onu da şuradan göstereyim. Oyunda crafting için gereken eşyalar bu Material Storage'a gidiyor ve bunun sınırı 250. O eşyayla birlikte sınır 500'e çıkacak. Yani sürekli dolmak, ya dolduğunda sürekli satmanız gerekmeyecek. Bir diğer eşyaya bakalım. Bir tane çanta veriyormuş. 20 slot çanta. Yani oyunda en fazla 32 slot var. Parayla alabileceğiniz en fazla 20 var. Diğerlerini craftlamanız lazım veya hikaye oynadıkça veriyor size 28 ve 32'liyi. Yani havadan 20 slot back. Bir de bir tane fazladan bank tab'i veriyormuş. Bank tab de banka storage'ı demek.
My time is precious.
Normalde oyun size 3 tane veriyor olması lazım. Emin değilim, ben bir tane sonradan almış olabilirim. Bir tane de fazladan açıyorsunuz. Bunun fiyatı da 600 gelmiş. Yani normalde bunlar tek tek indirime giriyorlar. Ama bu pakette kötü bir fiyatta değil. Alınabilir. Peki diyeceksiniz nasıl alacağız? Bizde gem yok kardeşim. Ve gemler euro ile satılıyor. İşte orada devreye <laughs> oyunun en güzel sistemlerinden biri olan oyun içi parayı geme çevirme geliyor. Neydi? 1500 gemdi o. Buradan bakalım 1500 gem kaç goldmuş? 779 goldmuş. Oyunda 779 gold'unuz varsa o paketi alabiliyorsunuz. Yoksa oyuna yeni başladıysanız, alamıyorsanız dert etmeyin. Bunlar tek tek indirime girecekmiş şu siteden gördüğüm kadarıyla. Tekrar açayım.
Açamıyorum. Ha. Mesela ikinci haftada build template'ler indirime girecekmiş. Üçüncü haftada equipment template'ler indirime girecekmiş. Ne bunlar? Onlardan da bahsedelim. Build template'ler şuradakiler, şunlar. Çok kullanılmıyor, gerek de yok. Equipment template'ler de şunlar. Fazladan hani hızlı hızlı ekipman değiştirmeniz için. Hemen ben healer oldum. Burada destek oldum vesaire. Bunları bu arada illa Gem Store'dan almanıza gerek yok. Oyuna gelen Wizard Vault sistemiyle de alabiliyorsunuz. Biriktirdikçe buradaki parayı. Mesela burada bakın Build Template satıyormuş. Şurada Build Storage'da satıyormuş. Equipment yok. Onu almanız gerek. O biraz pahalı olduğu için buraya koymamışlar. Mesela karakterinize öyle bir şeye ihtiyacınız varsa, işte ben burada sürekli eşya değiştirmek istemiyorum, hızlıca healer'a geçiş yapmak istiyorum diyorsanız onu alabilirsiniz indirime girdiğinde. Başka indirimlere bakalım, devam edelim. Ha, mesela dördüncü hafta bag slotlara indirim gelecekmiş. Normalde 400'dü baktığımızda, muhtemelen 320 falan olacak. Yani o 1500'lük paketi alamıyorsanız ve envanterinizde size yer lazımsa 320 gem alabilirsiniz. İki tane falan almanızı öneririm ben başlangıçta. Hatta bakalım, benim hiç çanta yeri olmayan bir karakterim vardı. Ne kadar dar oluyor envanter, oradan bir bakalım. Mesela burada da kesin ben açmışımdır bir iki tane ama gördüğünüz üzere az önceki envanter hayvan gibi kocamandı. Bunda doğru düzgün yer bile yok. Buna mesela iki tane alabilirsiniz. Yeni başladıysanız oyuna iki tane bag slot iyidir. 320, 320, 640 deseniz ki bir tane bile iyidir yani. 325 gold biraz çok oyuna yeni başladıysanız. Ama bir tane almanızı öneririm. Şöyle 168 gold bir şekilde birikiyor. Başka indirimlere de bakalım tekrardan. Bundan başka pek indirim yokmuş. Açıkçası burada gösterdiğim indirimler ya fena değil. Ama daha da iyi oluyor. %25 değil de daha fazla indirimler de oluyor. Acil indirim yakaladınız, güzel. Ve birkaç işte para verebilirim diyorsanız şöyle bir paket var. Bunu bir hesap sadece bir kere alabiliyor. 2400 gem ve 10 tane chest veriyor, Black Lion Chest. Yanında da birkaç tane ıvır zıvır veriyor. Bunlar çok da önemli değil. Ama Black Lion Chest ve 2400 gem bayağı iyi. Normalde 2400 gem ne kadarsa o kadar bu fiyat bu arada. Şurada hesapladığınızda. Fazladan 10 K ile ne yaparsınız? Loot box açabilirsiniz. Bu oyunda loot box sistemi de var. Hatta şurada gözüküyor en başta. Mesela bu sezonun ödülü, yani nadir ödülü şöyle bir emote'muş. Yani çok da gerek yok ama Bakabilirsiniz şeyden, TP'den. Black Lion Chest deyip incele dediğiniz zaman ne çıkabileceğini görüyorsunuz. Diğer oyunlardaki loot box sistemiyle aynı. En nadir olan eşyalar en değerliler. Burada sınırsız banka erişim, işte trading post'a erişim gibi eşyalar var. Bunlar bayağı nadir. Kolay kolay çıkmıyor. Silah kostümleri vesaire var. Yani şansa çıkıyor bunlar bu arada. Hoşunuza gittiyse bence Black Lion Chest'e girmeyip parasını biriktirip almanız daha iyi olur. Çünkü bazen 10 tane de çıkabilir değerli bir eşya. 50'de de çıkabilir. Yani ben daha önce attığım için biliyorum. Hani boşa harcayacak paranız varsa bu işe girin. Yoksa parasını biriktirip o eşyayı almak çok daha avantajlı olur sizin için. Onun dışında Gem Store'dan ne almalısınız? Yani Gold'unuzun veya geminizin karşılığını size en çok ne verir? Onlardan da biraz bahsedeyim. En başta bir kere Living World sezonları almanızı kesinlikle öneriyorum. Benim tavsiyem hepsini almanızdır. Hikayeyi oynamak için sırasıyla. Ama ben o kadar para veremem, bu kadar gem çok zaten az biriktiriyorum diyorsanız son ikisini almanızı öneriyorum. Son ikisini önermemin sebebi de şu. Dördüncü sezonda oyundaki en havalı bineklerden biri olan ejderhayı açabiliyorsunuz şu şekilde. Bayağı hani bunu açtığınız zaman bundan başka doğru düzgün binek kullanmıyorsunuz. Bunu da açmanın iki yolu var şu anda oyunda. Bir, o dediğim sezon 4'ü oynayarak. İki de en son DLC'ye sahip olarak. En son DLC'de hatta bu bineği açmak daha kolay ama oyun içi gold kasıp sezon 4'ü almak mı yoksa euro verip son DLC almak mı? Orada tercih size kalmış. Yani bütçenize bağlı olarak tercih yapabilirsiniz. Onun dışında yine Gem Store'dan önereceğim eşyalar tabii ki de fazladan çanta iyidir. Fazladan karakter slotu bayağı önemli. Niye önemli? Şu yüzden hem oyundaki sınıfları öğrenmek, denemek için hem farklı sınıflar bilmek iyidir. Oyundan keyif almanızı sağlar. Oyundan sıkılmazsınız bu sayede. Hem de fazla karakter olması karakterlerinizle birlikte para kazanmanızı da sağlıyor. Karakterlerinizi oyundaki çeşitli yerlere park ederek çanta açıyorsunuz. Çantadan da para kazanıyorsunuz. Mesela benim şöyle bir iki tane vardı. Mesela şurada Revenant'ımı bir yere park etmiştim diye hatırlıyorum. Aynen, Revenant'ımı buraya park etmişim. Normalde ben bu karakteri de bayağı kasmıştım ama bıraktım oynamayı bu karakteri. Buraya park etmişim. Burası normalde bir jumping puzzle. Buraya çıkmak bir tık zor. Ama buraya çıkan birine ışınlanarak hemen kutumu açtım ve karakteri de burada bıraktım. Buraya çıkan birine nasıl ışınlandım? Bu eşyayla. Bu eşyayı niye söylüyorum? Buna da değineceğim. Teleport to Friend. Burada grubunuzda olan bir arkadaşınızı ışınlanmanızı sağlıyor. Bunun süresi çok uzundu.
2 saat falan da ama 10 dakikaya mı ne indirdiler? Daha iyi oldu. Bu eşyayı da yine Gem Store'dan alabilirsiniz. Bakalım burada nerede bulacağım. Bu eşyayı da alabilirsiniz ama öncelik seviyesi dediğim gibi Living World sezonlar, karakter slot, banka slotu. Daha sonra bunu alabilirsiniz. Bunun dışında ekipman slotu vesaire açar mısınız? Tamamen sizin oynayışınıza kalmış. Kimi insan bir sınıfındaki bütün ekipman slotlarını açarak <laughs> benim gibi bir sürü build diziyor. Kimisi destek, kimisi hasar, kimisi hasar artı destek. Kimisi de diyor ki ben hani öyle sevmiyorum, karışık oluyor. Her rol için farklı karakter açayım diyor ve gidiyor. İşte aynı karakterden mesela bende iki tane necro var. Birini de crafting için kullanıyorum. Birini ise oyunda açık dünyada takılmak için kullanıyorum vesaire. Onun için de neye ihtiyacım var? Tabii ki de karakter slotuna. Yani sizin ihtiyacınıza göre satın alacağınız eşyalar da belli. Ama en çok almanız gerekenler dediğim gibi Living World sezonlar. Kendimi çok tekrar ettim ama karakterinize çanta fazladan ve mümkünse kozmetik. <laughs> Kozmetikten hiç bahsetmedik ama nasıl diyeyim? Oyunda sevdiğiniz bir kostüm varsa atıyorum ne bileyim burada çanta demişim. Adını unuttum. Sandalye vardır diyelim. Atıyorum böyle tatlış bir şeye oturmak istiyorsunuzdur. Veya havalı bir zırh görmüşsünüzdür. Mesela şu anda onlar indirimde, bakalım size hızlıca. Burada promosyon kısmında bir sürü binek kostümü atıyorum burada. Veya işte zırh. Şu aşırı absürt bir örnek oldu ama bu tarz kostümler, silah kostümleri vesaire indirimdeymiş. Bunlar hoşunuza gittiyse bunları da alabilirsiniz. Veya burada upgrade kısmında bir sürü upgrade var. Banka upgrade'i, çanta upgrade'i, material storage upgrade'i, cart curt. Onlar var. Veya bir DLC upgrade'leri de var bu arada. Mesela ben hiçbirini almadım ama End of Dragons DLC update'ini alırsanız fazladan işte karakter slotu veriyor size, kostüm mostüm veriyor. Bunları da çok böyle ilerleyen zamanlarda alabilirsiniz. Öyle. <laughs> Başka aklıma bir şey gelmedi. Sorunuz varsa aşağı yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlıyorum. Oyun içinde de yazabilirsiniz beni ekleyip. Yine oyunda online olursam onları da yanıtlıyorum. Hoşça kalın.